Şu an burada otururken içimden geçenleri sizinle de paylaşmak istiyorum. O kadar sessiz ki burası. Sadece kuş sesleri ve böcek sesleri var. Ve büyük bir şehri doğa ele geçirmiş. Her yerde zeytin ağaçları ve çam ağaçları var. Şu anda Şubat ayındayız. O yüzden benden başka da ziyaretçi göremedim burada. Aslında çok sessiz, hayalet bir kent haline dönüşmüş. Burada binlerce kişinin yaşadığını hayal edin. Her birinin farklı bir hayatı, farklı bir yaşantısı, farklı bir arzusu, farklı hayalleri vardı. Kimi şu caddeden, hemen meclis binasının önündeki caddeden sevdiğine doğru yürüdü. Kimi savaşa doğru yürüdü ve geri gelmedi. Kimi zafere doğru yürüdü. Kimi işine gitti. Kimi ise ölüme gitti. Ve burası artık kaderine terk edilmiş bir kent olarak kaldı.